Öncelikle selamlar arkadaşlar, efsane videomuz var. Evet arkadaşlar, bu videomuzda yeni gelecek mistik mağazayı ve ücretsiz etkinlikleri gösterdim arkadaşlar. Şu anda Güzel Marka serverindeyiz. Hemen isterseniz hiç vakit kaybetmeden şöyle bir mistik mağazamıza geçelim. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar seksen sekiz bir indirim çıkmış. Şöyle yetmiş bir elması şöyle bir kostümümüz var gördüğünüz gibi. yetmiş bir elması yani şöyle bir ifademiz var. Bu ifade bize geldi. Şöyle gördüğünüz gibi yüz elli beş elmasa şöyle bir kostümümüz var. Şöyle arkadaşlar hızlı bir şekilde göstereceğim. yüz elli beş elmasa şöyle yine bir tavş-, tavşan kostümümüz var. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar fişlerimiz var yedi elmasa. Şöyle araba desenlerimiz var gördüğünüz gibi, çantamız var. Şöyle yine yükseltme kutuları, gözlük var, paraşüt var gördüğünüz gibi. Hemen şöyle isterseniz arkadaşlar diğer tarafa geçelim. Bu kostüm de bize geldi arkadaşlar ama yani bize gelirse böyle mistik farklı olarak gelir yani. Şöyle gördüğünüz gibi hem bu kostüm hem kız hem erkek giyebiliyor bunu. Bu da doksan beş elmas, yüzde seksen sekizlik bir indirime göre bayağı iyi. Şöyle gördüğünüz gibi yüz yetmiş dokuz elmasa şöyle bir yine bir kostüm var. Neredeyse hep tavşan kostüm var arkadaşlar bu arada. Şöyle gördüğünüz gibi yine fişlerimiz, dino kostümlerimiz, hayvan desenlerimiz, buz desenleri, yükseltme kutuları, ifade. Şöyle yine üst gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yine şöyle yükseltme şeyleri. Evet, buraya kadar gösterdik. Başka da bir şey yok arkadaşlar. Şöyle ücretsiz etkinliklere geçelim. Hızlı bir şekilde gördüğünüz gibi burada işte arkadaşlar boyah diyor. Yani bir kere boyahlarsak sanırsam beş tane alıyoruz ve beş taneye buradan işte bir kostüm alabiliyoruz. Yani üst yani gördüğünüz gibi. Burada böyle ücretsiz. Gördüğünüz gibi işte arkadaşlar izlenme sayısına ulaşırsa bu serverın YouTube kanalında sanırsam, tam bilmiyorum, iki yüz K olursa işte buradaki ödülleri veriyormuş. Yani iki yüz K'ya olursa buradaki ödülleri alacakmıştık bu serverda. Öyle diyor arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi böyle. Diğer tarafa geçelim. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bu tavşan kostümü burada ücretsiz de veriliyor. Hem elmasla da alınabiliyor. Buraya, buraya girebilirsek göstereceğim birazdan. Evet, şöyle gördüğünüz gibi etkinlik takvimi burası. Şöyle gördüğünüz gibi burada ücretsiz bu arada arkadaşlar başlamış. Şöyle işte bu kutunun ne verdiğini bilmiyorum. Şöyle işte hayvanın şeyi var, robot kostümü var. Şöyle anonslu bir katanamız var. Paraşüt desenimiz var arkadaşlar. Ee, sonra işte arkadaş çağır gelmiş bu arada arkadaşlar. Uzun zamandır bize arkadaş çağır e, yani gelmiyordu. Yani gelmiyor. Bu server'a gelmiş. Büyük ihtimal bize de gelebilir. Bu arada arkadaşlar kanala abone olup video like atarsanız çok mutlu edersiniz beni. Evet, şöyle gördüğünüz gibi böyle arkadaşlar. Şu etkinlik, bu etkinlik tahminiydi. Şöyle bir girelim arkadaşlar, girebilirsem. Şöyle bir saniye, şu, şu tavşan neredeydi? Neredeydi bir bakacağım arkadaşlar şöyle. Aynen şurada. Bir girerse arkadaşlar bakacağım, girmezse uğraşmayacağım. Girerse gösteririm arkadaşlar. Biraz bekleyelim. Girer sanırsam şimdi. Bir bakalım bakalım. Evet. Girerse size göstereceğim.
Evet arkadaşlar, şu anda siyah ekran oldu ama girmiyor nedense, ben de anlamadım. Bakacağım şöyle girerse tabi. Yani arkadaşlar girmiyor. Ben de anlamadım. Girmiyor, evet, gördüğünüz gibi girmiyor. Girmiyor arkadaşlar, neyse. Yani arkadaşlar ben buna videodan önce girmiştim. Ee, size anlatayım. Ee, işte arkadaşlar para parayla çevirme yapıyoruz. Yumurta gibi şekiller var. Oradan renkleri tutturabilirsek bize jeton veriyor. O jetonlarla da şöyle gösteriyor zaten, gördüğünüz gibi kostümler alınabiliyor. Evet arkadaşlar, şu buna bir girelim. Buna girerse tabii. Bu da nasıl bir şeymiş ben bilmiyorum. Evet, bunda da aynısı olmazsa gireceğiz. Anlamıyorum. Şu anda siyah ekran oluyor ama girmiyor, anlamadım. Evet, tabii girerse şöyle gösteririm. Bazen girmiyor nedense, anlamadım. Evet, şöyle bakalım. Evet arkadaşlar, buna da girmiyor. Burada da işte arkadaşlar sanırsam işte gördüğünüz gibi fişler falan veriliyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar etkinlik takvimi böyle. E, katana var. Başka da işte şöyle zaten başka da bir şey yok sanırsam. Evet, şöyle bakayım arkadaşlar. Evet, başka da bir şeyimiz yok. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanala abone olup videolara kadar sana çok mutlu edersiniz. Hoşçakalın, bay bay.